Ee, efendim herkese iyi akşamlar. Çünkü saatimiz beşi gösterdiğine göre e, iyi akşamlar dileyim. Gönen için konuşuyorum bunu. Tabii dışarıdan girenler için farklı bir durum var. Amerika'dan giren arkadaşlar şu ana kadar olmadı ama girdiklerinde onlar için sabah vakti olacak. yetmiş altıncı Çalışma ve Eşgüdüm Toplantısına hoş geldiniz. Güney Marmara Kültür Platformları Birliği'nin e, neredeyse e, uzun yıllardan beri her ay e, yürütmekte, yapmakta olduğu bu toplantıların e, yetmiş altıncısını, uzaktan da otuz altıncısını şu anda idrak ediyoruz, bir arada bulunuyoruz. Toplantıların amacı tabii ki e, Güney Marmara'daki beş tane ilçemiz olan e, Bandırma, Gönen, e, Manyas, Erdek ve Marmara ilçelerindeki e, gelişmeleri, ne anlamda gelişmeler bunlar? E, efendim, kültürel gelişmeler, e, efendim, işte, e, bir bakıma sanatsal gelişmeler ve de bazen tabii ki haberler ve diğer konuların da e, gündeme geldiği, e, konuların da işlendiği, konuşulduğu e, ortamlar her ayın ilk cumartesi saat beş ile altı arası olarak hedeflenen toplantıda bazen sayısal olarak e, az katılımın ve anlatılacak konuların az olması nedeniyle daha kısa zamanda bütünü de aktarmış oluyoruz. Çok ender olarak bir saati aşmış oldu. Ee, ben e, Salih Bey'le başlamak isterdim ama Salih Bey'in e, problemi olduğunu görüyorum. Gerçekten de Bandırma ile ilişkili e, şeyin de girmesi gerekiyordu. Ee, bazı arkadaşlarımız yurt dışında şu anda Bandırma'da olanlar. Salih Bey'in e, heh, tamam, tamam başlayabiliriz.
Ben başlayabilirim. Sesimi duyuyorsunuz.
Sesimizi duyuyoruz. Evet Salih Bey buyurun. Dinliyoruz. Bandırma.
Evet değerli arkadaşlar, sayımız azalsa da az olsa da önemli değil. Amacımıza doğru devam ediyoruz, gidiyoruz. Bu ay için anlatacağım önemli şeyler, <laughs> birincisi kendimden bahsedeyim. Üç kaburgayı kırma başarısını gösterdim. Şimdi iyileşme dönemindeyim. İkinci konumuz, <clears throat> biliyorsunuz Amerika'dan konuğumuz Nur Hanım geldiler. Nur Hanım geldikten sonra bu sefer çok az kalma şansı vardı Bandırma'da. Ona göre bir program yaptık ve bu programın içerisinde yaptığımız görüşmeleri özetleyeyim size. Ayın yirmi dördünde biz bir araya geldik. Zaten yirmi üçünde gelmişti Bandırma'ya.
yirmi dördünde bir araya geldik. Programımızı yaptık ve aynı gün Bandırma Üniversitesi'nden e, üniversiteler arası ilişkiyi sürdürecekleri Serap, Profesör Serap Palaz hocayla onları görüştürdüm. Beraber uzunca süre oturduk. Sonra ben kalktım. Onlar devam etti çalışmaya. O birinci etap kendilerince tamamlandı. Nasıl yapacaklarına dair kararlar aldılar. O devam ediyor.
Salih Bey, e, bu arada Nur Hanım katıldı.
A-
Teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Kerry'den Nur Hanım.
Hoş bulduk.
Vallahi
Sağ olun. <laughs>
Salih Bey konuşuyor, devam ediyor. Sonra siz alacaksınız şeyi. Tamam Salih Bey, devam edebilirsiniz.
Nur Hanım, önce Amerika'ya hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Bu defa sağ salim, hiçbir aksaklık olmadan geldim. Ee, buradayım. Biraz zorlandım bu Zoom'a girmekte. Ee, ama buradayım. <laughs> Geldim çok şükür.
Ben de girdim girdim de sesini çok az duyabiliyorum. Benim sesim duyuluyor ama ben çok az duyabiliyorum. Neyse, benim sesim duyulduğuna göre söyleyeceklerimi söylüyorum. Başladığım konu şuydu. Siz çok az süre Bandırma'da kaldınız, ona göre bir program yaptık demiştim arkadaşlara. Ve ilk günümüzde üniversiteden Serap Palaz hocayla görüştünüz. Oradan siz programlarınızı üniversiteyle ilgili yaptınız.
Evet.
Sonra e, ikinci gün e, sizin işiniz vardı, benim işim vardı. Üçüncü gün yani yirmi altı yedi iki bin yirmi üçte saat on birde Bandırma Sanayicileri ve İş İnsanları Başkanı Funda Hanım'la bir toplantımız oldu. Sanıyorum bu toplantı da bizim açımızdan, Nur Hanım açısından ve Funda Hanım açısından oldukça olumlu geçti. İş dünyasıyla Kerry iş dünyası arasında ne gibi şeyler yapılabilir konusunda çalışma e, esasları konuşuldu. Faydalı olacağını kesinlikle düşünüyorum. Çünkü o günden bu yana çok kısacık bir şey söyleyeyim. Birkaç firmadan kıpırtılar geldi. Ya neler yapabiliriz, orada neler olur, burada neler olur gibi konularda.
Hmm.
Ondan sonra Bansiyat toplantısından sonra biz belediye başkanımız e, Tolga Bey'le e, buluştuk. Biraz böyle telaşeli bir buluşma oldu çünkü delege seçimleri vardı partinin. Ama buluştuk, konuştuk ve oradan da gayet olumlu görüşlerle ayrıldık. Herhangi bir olumsuz tarafımız yok. Hatta Kerry ve Bandırma arasında imzalanacak protokolle ilgili bakanlığın onayını bekliyorduk. Bu hafta ben yine konuştum. E, müdür değiştiği için imza bekliyormuş. Onu iki güne bir takip edecek yeğenim ve o imzayı alıp bize gönderecek.
Ondan sonra belediye başkanımızla konuştuğumuzda iletişimlerle ilgili, yapabileceğimiz şeylerle ilgili şeyleri konuştuk. Hiç olumsuz bir tarafı olmadı. Hatta hatta detayını söylemeyeyim ama Nur Hanım da biliyor. Bir konu önerdim. Sürpriz bir şekilde dedi, aa yaparız, güzel de olur diye bir olumlu tavır da oldu. Ondan sonra e, Nur Hanım'ın söylediği Cary Rotary Kulübü ile Bandırma Rotary Kulübü'nün bir araya gelerek yardımlaşabilecekleri konularda neler yapabilirler diye. Bu konuda da benim görüşümle Rotary'nin iki bin dört yüz kırk bölgenin önceki guvernörü bizim sevgili arkadaşımız Ali Bor'la bir araya geldik. O da Rotary Kulüp Başkanı Yener Ok'u getirdi ve bu toplantıyı yaparken bizden Sabahattin arkadaşımız da yanımızdaydı. Beraberdik. Orada da konuşuldu ve orada da bir mutabakata varıldı. Artık bundan sonra e, inşallah yapılabilecek şeyler yapılır. Biz de aklımıza gelen öneriler olursa o önerileri de tekrar tekrar sunarız ve ondan sonra da arkadaşımız Nur Hanım Bandırma'dan zaten ayrıldılar. İşte kolay olmasa da Amerika'ya ulaşmışlar. Buna da mutlu olduk. Ben kısaca burada keseyim. Sözü bırakayım. Şimdi de sizleri duyabilmek için kulağıma yaklaştıracağım. Kusura bakmayın telefonumu.
Salih Bey, teşekkür ederiz. Efendim Nur Hanım böyle bu sefer e, gelişinde olmayacak şekilde kolay bir şekilde varmış gibi gözüküyor e, Amerika'ya. E, Geriden bize e, durumla ilgili bilgi verecek. Hatta e, seyahatiyle ilgili izlenimlerini ben de soracağım. Çok genel olarak, çünkü Gönen'e de geldi. Bir günlük Gönen'le geçirdi. Hatta bayağı bizim esnafımızı da mutlu etti diye düşünüyorum. Bol miktarda para da bıraktı. Buyurun Nur Hanım.
Vallahi her şey için çok çok teşekkür ederim. Gerçekten yani çok kısa zamanda, üç gün içinde e, Bandırma, Gönen'e de geldim. Mehmet Yılman Bey'i de ziyaret ettim. E, yoğun, çok yoğundu. Bir de hani, hani hele Salih Bey'le o, o gün en sıcak gündü. Herhalde kırk iki dereceydi Bandırma.
<laughs> Evet, en sıcak gündü.
<laughs> Yani o gün üç tane görüşme yaptık. Bütün hepsi çok olumlu geçti. Gerçekten çok iyiydi. Şimdi ben de top, bu Bansiyat için bir sunum hazırlayacağım. Funda Hanım'a göndereceğim. Buradaki sanayi neler var, neler yok, onların bir bilgisini yollayacağım. Serap Hanım'la sürekli bir temas içinde kalmak üzere ayrıldık. Öğrenci ve öğretim üyelerinin değişimi için.
Rotary Kulübü'yle de güzel bir görüşmemiz oldu. Umarım birlikte projeler yapacağız. Salim Bey'in dediği gibi Tolga Baş, Belediye Başkanımız Tolga Tosun'la da çok olumlu, çok güzel bir görüşmemiz oldu. Kısaydı. O da bir telaş içindeydi. Biz de biraz sıcaktan <laughs> artık dayanamayacak haldeydik. Ama yine de çok güzel geçti. Her şey çok iyi geçti. Yani çok çok teşekkür ederim. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Gönen'de Mehmet Bey bizi çok güzel ağırladı. Çok sağ olun. Orada da belediye başkanıyla görüştüm. O da olumlu geçti. Mustafa Bey, size özellikle teşekkürler. Bütün gün benimle birlikteydiniz. Hatta Kevser Hanım da oradaymış, Gönen'deymiş. Ama e, tabii onu fark edemedik herhalde. O da e, onunla da buluşurduk eğer bilseydik. E, Facebook'a ben koymuştum bu Gönen'den aldığım oyaların resimlerini. Onu görünce yazmış. E, onu e, kaçırdık ama bir daha sefere artık. E, bu arada uçakta gelirken de e, Bandırma Füze Kulübü diye bir film seyrettim. Çok hoşuma gitti. Ben e, bilmiyordum böyle bir e, kulübün varlığını. Hatta sabahleyin anneme sordum telefonda. E, hiç hatırlayamadı. Artık biraz e, unutuyor her şeyi. E, tabii bilemiyorum, hani biraz okudum ama ne kadar e, filmin gerçek olduğundan emin değilim. Ama yine de çok güzel bir film. E, gerçi çok başarılı olamamış diye yazıyor. E, çok fazla gişe rekoru falan kıramamış diye gördüm. Ama ben çok beğendim yani, beni çok gururlandırdı böyle bir füze kulübünün bin dokuz yüz elli yedi, elli sekiz, altmış bire kadar galiba devam etmiş. Ee, çok çok hoşuma gitti. Hatta e, burada böyle bir film festivali yapmayı düşünüyoruz. Oraya da bu filmi dahil ederiz diye düşünüyorum. Çünkü güzel bir çalışma ama tabii çok da emin olamadım ne kadarı gerçek, ne kadarı fantazi olarak kurulmuş bu filmin. Onu belki sizler beni bu konuda bilgilendirirsiniz. Şimdi tabii ben yani iki gün oldu döneli, anca kendime <laughs> geliyorum. Tekrardan hepinize, üçünüze de çok çok teşekkürler. Beni çok güzel ağırladınız. Çok güzel vakit geçirdim ve çok kısa zamanda da olsa çok olumlu toplantılar, sohbetler geliştirdik. Umarım bunları sürdürmeye devam edeceğiz. Benden bu kadar. Sağ olun, çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Ee, şöyle söyleyeyim, Füze Kulübü ile ilgili bilgi. Ben onu şahsen işte ortaokuldan itibaren E, hatırlıyorum. Hatta belki ilkokulun son sınıfında başlamış bir durum diye düşünüyorum. E, ve de oradaki çalışmaların çoğu doğrudan gerçek durumu aksettiriyor. Bunu da aktarmış olayım. E, ne zaman başladı? bin dokuz yüz elli yedide işte ilk e, uzay çalışmaları Rusların e, Sputnik'i atmasıyla birlikte başlayan uzayle ilişkili e, bölgede herkesin bir e, çalışma yapmaya kalkışmasıyla başlayan bir durumdu. Ben de hatırlıyorum o çalışmaları herkes anlatırdı. Gerçi kimse oradaki arkadaşlarla gidip çalışmadım. Çünkü onlar yaş bakımından bizden büyüktü. O işi yapanlar. Herhalde aramızda bir beş yaş fark vardı diye düşünüyorum. Niye? Çünkü öyle bir şeye girişebilmek için belli bir lise seviyesinde olmak lazım. Ben detaylarını filmi seyretmedim, onu da söyleyeyim. Detaylarını bilmiyorum ama konuyu şahsen yaşadığım için o gerçek bir şekilde aktarıldığında buradan bir şekilde teyit etmiş olayım istedim. Ee, evvel Mehmet Bey herhalde Gönen'le ilgili bazı bilgileri aktaracak ve e, izlenimlerini ifade edecek. Buyurun Mehmet Bey.
Teşekkür ederim. Abi. Herkese iyi günler diliyorum. Çok sıcak bir yaz günü. Herhalde mevsimin en sıcak günlerinden birini yaşıyoruz veya en sıcak gününü yaşıyoruz. <clears throat> Nur Hanım'a teşekkür ederim. Bizi ziyaret ettiği için belediye başkanımızla görüştük. Karşılıklı fikir alışverişinde de bulunduk. Kardeş şehir olma <clears throat> noktasında da bizim üzerimize düşen ne varsa onu yerine getirmeye tabii ki her zaman hazırız. Bizim kardeş şehir çalışmamızda Bulgaristan'ın Omurtak şehriyle ilgili bir çalışmamız var. Ağustos Meclisi'nden onu geçirdik. Gönen'de bulunan Bulgaristan'dan göç etmiş Türklerin önemli bir bölümü o bölgeden geldikleri için öyle bir çalışmamız var, devam ediyor. Kent Müzesi ile ilgili çalışmalarımız yine devam ediyor. Projelendirildi. Kafeterya kısmı açıldı biliyorsunuz. Ama onun dışındaki müzeyle ilgili bir avan proje hazırlandı. Şimdi detay projesi hazırlanıyor. Detay projesi hazırlandıktan sonra şeylerimiz, çalışmalarımız devam edecek. altı Eylül biliyorsunuz Gönen'in kurtuluşu, beş Eylül Sarıköy'ün kurtuluşu. Kurtuluş şenlikleriyle oradaki oya ve çeyiz fuarı ile ilgili çalışmalarımız da <laughs> devam ediyor. O çalışmalarla uğraşıyoruz sanıyorum. Ee, geçtiğimiz yıllardan biraz daha farklı, biraz daha coşkulu bir şenlik olur diye tahmin ediyorum.
Daha sonra Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl etkinlikleriyle ilgili çalışmalara başlayacağız. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin kuruluşun yüzüncü yılını büyük bir coşkuyla, büyük bir heyecanla, büyük bir şevkle kutlamayı planlıyoruz. Bu şekildeki çalışmalarımız devam ediyor. Tabii hava sıcaklıklarının artması, yükselmesi bizim çalışmalarımızı da olumsuz anlamda etkiliyor. Ben tekrar Nur Hanım'a teşekkür ediyorum. Bizi ziyaret ettiği için, birlikte karşılıklı görüşüp fikir alışverişinde bulunduğumuz için. Benim de Gönen'le ilgili söyleyeceklerim bunlar. Eğer Gönen'le ilgili herhangi bir soru olursa onu da cevaplandırabilirim. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar, evet, bugünkü sayımız az olduğu için e, saatimiz bir saat, bazen bir saati aşan bir tane toplantımız olduğunu hatırlıyorum. Genelde böyle kırk beşinci dakikada, ellinci dakikada sonuna doğru varıyorduk ama şimdi daha yirminci dakikada öyle e, konuları bitirmiş olduk. E, katılımın azlığının sonucu bu tabii. Dört kişinin katıldığı bir toplantı, ancak işte aktarılan şeyler bakımından bu kadar bir zaman gerektirmiş oluyor. O açıdan e, bir katkı olacaksa veya sorular olacaksa devam edelim. Yoksa toplantıyı burada bitirelim istiyorum. Genelde böyle bir girizgahla e, oy e, hakkını kullanmak üzere hepinize bu soruyu sormak istedim. Buyurun. Devam edelim mi yoksa bitirelim mi?
Ben bitirmek isterim çünkü dışarıda bir beni bekleyen birisi var. Bir de saat on birde bir yerde olmam lazım. O yüzden aslında bugün böyle kısa olması benim için çok e, iyi olacak. E, bitirebilirsek sevinirim.
Peki, tamam. Ee, Salih Bey de herhalde mutabık bu konuda. Mehmet Bey de mutabık.
Evet.
Ben de söylediğim gibi düğüne gideceğim için erken <laughs> bitirecektim ama bu arada hemen şimdi Mehmet Bey'i dinleyince şunu bir daha tekrar edeyim, size bahsetmiştim. Müze müdürümüz Gönen'de bir sunum yapmak istemişti daha önceki konuşmalarımıza istinaden. Mesela şimdi Mehmet Bey altı Eylül Gönen Kurtuluşu deyince o günde böyle bir sunuşu eğer uygun bulursanız organize edilirse yapabilir müze müdürü arkadaşımız. O konuyu da böyle içimden geldiği için hatırlatmak babından söyledim.
Tamam, bizimle bir irtibat kursun. Memnun oluruz.
Tamam. Biz ararız sizi Mehmet Bey. Tamamdır.
Evet arkadaşlar, tam biz kapatacakken Sebahattin Bey e, teşrif buyurdular. Sebahattin Bey, söyleyeceğiniz bir şey var mı? Buyurun.
Sesiniz gelmiyor Sebahattin Bey. Yine aynı problem mi devam ediyor? Sebahattin Bey'in sesi gelmiyor. Problem devam ediyor demek. Sesiniz gelmiyor maalesef. Evet, konuşacak. Evet, maalesef böyle. Ee, problemini düzeltmek için ben bir arkadaşımızla götürdüm. Sanki düzelmişti ama gene devam ettiği şeklinde bir durumla karşı karşıyayız. Evet arkadaşlar, bugünkü konuşmalar tamamlandı. Ee, gelecek ay tekrar buluşmak üzere. Ben herkese iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.
İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.
İyilikler diliyorum. İyilikler diliyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun her şey için.
İyi akşamlar, iyi günler.
İyi akşamlar.